Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve Resulillah. Bir yerde toplantı yapanlar, toplantıyı dağıtırken, biterken yani toplantıları, Kur'an-ı Kerim'deki Vel Asr suresini okusunlar. Ashab-ı kiram toplantıları dağıtırken Vel Asr suresini okurlarmış. Bu doğru mu? Doğru. Kaynaklarımızda ashab-ı kiramın bir toplantı bittiğinde hadi bir Vel Asr suresi okuyalım dediklerine dair bilgi vardır. Ancak bu bilgi ashab-ı kiramın uğur olsun, bereket olsun diye değil, bu toplantıyı Allah'ın Asr suresinde bize vermek istediği mesajı kavrayıp birbirimize hatırlatmış olmak için okuyalım diye Vel Asr suresini okurlarmış. Yani asır suresi düzeyinde idrakinde toplantı yaptıklarını hatırlamak için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.